Bunun ucuzu olurmuş demeyin. Kaliteyi ucuza yiyin. Daha uygun fiyata kaliteli yediren kim? Demek ki daha ucuza kaliteli yeniyormuş. Peki neyi daha ucuza alabileceksiniz? Hem kaliteli hem daha ucuza satın alabileceğiniz satılan şey nedir? Merak ediyorsanız haberimizi sonuna kadar izleyin, beğenin, duymayan kalmasın, paylaşın, kanalımıza abone olun. Elde edilecek gelirin bir kısmı ihtiyaç sahipleri ve engelli kardeşlerimiz için kullanılmaktadır. Bunu lütfen unutmayın. Kütahya'da fırınlarda iki yüz on gram ile iki yüz yirmi beş gram arasında çarşı ekmeği bir buçuk T L'den, yedi yüz elli gram köy ekmeği beş T L'den satılırken, Kütahya Halk Ekmek'te çarşı ekmeği bir T L'den, Ulu Cami'de hizmet veren bir fırın ise beş T L'ye satılan köy ekmeğini dört T L'den, bir buçuk T L'ye satılan çarşı ekmeğini bir T L'ye satıyor. Halkın ucuz ekmek yemelerini sağlıyor. Günde iki köy ekmeği yani ev ekmeği alan dört kişilik bir aileye günde iki lira, ayda altmış lira daha ucuz ekmek yediriyor. Kütahya'da fırınlarda iki yüz on ile iki yüz yirmi beş gram arası çarşı ekmeği bir buçuk T L'den satılırken iki yüz on ile iki yüz yirmi beş gram arası çarşı ekmeğini halk ekmekten günde beş tane çarşı ekmeği alan dört kişilik bir aileye günde iki buçuk lira, ayda ise yetmiş beş T L'ye daha ucuza çarşı ekmeği yemesini sağlıyor. Demek ki bu fırınlar kazanmasa, zarar etse halka ucuz ekmek satmazlar. Kar ediyorlar, kazanıyorlar ki halkın daha ucuza ekmek yemesini sağlıyorlar. Eee ne diyelim, darısı Kütahya'da ekmek üreten tüm fırınların başına.